Arkandaki kutular ne? Bu kutular ufaktan taşındığım için maalesef ki böyle ortada duruyorlar ama taşınamıyorum da. Evim çünkü şey daha müsait de değil. Ne olacak bilmiyorum. Chat'te onu konuşuyorduk la işte. Nasıl taşınacağız, ne olacak falan. Su bastı bir de anasını satayım benim taşınacağım yere. Üf, oralar kazınacak mazınacak bir sürü iş ya. Nereye taşınıyorsun? Ne yapacaksın lan nereye? Abi bu yayıncılar niye sürekli taşınıyor abi? Bunu önceden de anlatmıştım. Bir gün bir sabah uyanıyorum. Diyorum ki amına kodumun yerinde ben niye oturuyorum? <laughs> Yok lan. Johnny, şu an aslında sen yayıncıları izleyebildiğin ve görebildiğin için buna şahit oluyorsun. Para bolluktan dolayı değil arkadaşlar. Mesela ben buraya taşındım. 2 sene oldu. 2 sene olmuş lan buraya taşınalı. Şimdi şunu diyorum ben. Geldiğim zaman büyük bir ev biliyorsunuz. Kirası o zamanlar şimdiki belki birçoğunuzun oturduğu kiralar kadar. E ne olacak? Bu rayiciye çıkacak değil mi? Ben de şey bir tip değilim. Böyle lan bana ne lan yasa işte %25 veriyor, ben de %25'te kalırım. Ev sahibiyle papaz olmak istemem. Hep bir abi kardeş ilişkisi endeksli olduğum için hep kendime daha farklı yollar arıyorum. Mesela buranın kirası benim 2 sene önceki taşındığım kirayla inanılmaz fark yaratacak ve zorlanacağım. O yüzden taşınıyoruz yani. Ben o yüzden başkasını bilemem. İki tarafı da düşünmek lazım. Yani normalde kiracı ev sahibini çok düşünmez. Bana ne amına koyayımdır, ben tutmuşum burayı. Bir de yasal hakkım var. %25'i arttırırım devam ederim der. Bu zorlanırsam ben de bu kafaya girerim. Ama öyle bir ilişkim yok kimseyle. Buldum ev, buldum. Evleri falan çözdüm. Sadece şey sıkıntı. Oranın bitmesi önemli. En kötü ev sahibimden 3-4 ay ekstra şey isteyeceğim. Ay isteyeceğim. Öyle abi, başka türlü idare edemem. Her şey arttı oğlum. Aidatım 3 katına çıktı. Yani elektriği suyu zaten siz biliyorsunuz. Burası bahçesi var oğlum. Buraya gelip kontrol ediyorlar, bakıyorlar. Eskiden 400 liraya abim bakıyordu. Şimdi diyor ki işte şu kadar. 5 katı, 4 katı. Öyle öyle. Baktığın zaman da bir noktada artık şey geliyor sana böyle yani. Hani ne yapıyorum oğlum ben? Planlarımız vardı. Büyük ev tutalım, işte hep beraber olalım. Bir şeyler çekeriz. <laughs> Onlar da yalan oldu. Gerek yok yani artık. Abi her gün mü yayın var? Hayır. Çarşamba, cumartesi ve pazar yayın yapmaya çalışıyorum. Ama birazcık boku çıktı bak bu işin. Kalkmamaya başladım dün. Oyun...